Merhabalar. Defne'nin örgülerine hoş geldiniz. Bu videomda sizlere erkek patiği yapacağım. Deri taban üzerine. Hep kızlar için yapmayalım, biraz da erkek çocuklarımız için yapalım dedim. Bu şekilde tabanını ben tığladım. Hepsini 3 battım arkadaşlar. Sadece şu ortada 2, 4 tane 2 battım karşılıklı. Diğer yerlerini 3 batarak tamamladım. Taban eklemeyi de göstermiştim daha önceki videolarımda. 37 zincirle başladım. 7 tepede, 4 aşağıda, çift, 1 tek, 2 tek, 3 tek olarak 1, 2, 3, 4, 5 sırada bitirdim arkadaşlar. Sonra eklemesini yaptım. Şimdi birkaç renk kullanacağım. Bu artık iplerimi de değerlendirmiş olayım dedim bu şekilde. Tabanımızı ekledikten sonra bir sıra sık iğne geçeceğiz. Ama sık iğneyi bu mavi ipimden geçeceğim. Siz aynı renk iplik de kullanabilirsiniz tabii ki. O size kalmış bir şey. Ya da benim gibi farklı renklerde kullanabilirsiniz. Bir zincir çekiyorum. Batarak şimdi de buradan çekerek sıkılıyorum arkadaşlar. Bu sırayı komple bu şekilde sık iğne yaparak döneceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sıra sık iğnemizi döndük. Ondan sonra şu orta kısmını buluyoruz arkadaşlar. 25 bir tarafa, 25 bir tarafa, 50 tane sık iğne sayıyoruz. Yani 25 bir tarafta, 25 tam ortaya bulup, orta noktasını bulup 25 bir tarafa, 25 bir tarafa sayıp işaretlerimizi koyuyoruz. Şimdi iki zincir çekip çakma sık iğne yapacağız. Tığ üstü alıp bu şekilde çakma sık iğne. Hepsini bir çıkıyoruz. Bu işaretli olan yere kadar çakma sık iğne ile geliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, işaretlediğimiz yere geldik. Şimdi burada kesme yapacağız. Bunu çıkartıp bir alta takalım. İşaretimiz bozulmuş. Tığ üstü alıyoruz. Bir buradan kanadından gizli kesme yapacağız yani. Bir buradan ikisini bir aldım. İkili trabzanla çıktım. Şimdi 3 tane ikili trabzan yapacağım. 3. Tekrar bir buradan bir buradan olarak ikili trabzan. Tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 3 tane de bir kesme yapmış oluyoruz arkadaşlar. Tığ üstü alıyoruz. Bir bunun kanadından, bir diğerinin kanadından, ikisini bir çıkmış oluyoruz. Bu işaretlediğimiz yere kadar ikili trabzanla 3'te bir kesme yapacağız. İşaretlediğimiz yerden sonrasını da çakma sık iğne ile devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, <clears throat> işaretlediğimiz yere kadar kesmelerimizi yaptık. Ondan sonra çakma sık iğne ile devam ediyoruz. Evet, bu sırayı tamamladık arkadaşlar. Birleştiriyoruz. Şimdi diğer renk ipime geçmek istiyorum. Dediğim gibi yani renk geçişi de yapmayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Tek renkte yapabilirsiniz. Ben hem kalan küçük küçük iplerimi değerlendirmek istedim. Hem de renk uyumu güzel oldu.
Şimdi bu renkte de sadece sık iğne yapacağız. Hiçbir şey yapmayacağız. Bütün tepelere batarak sık iğne yapıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sıra sık iğnemizi döndük. Ondan sonra çakma sık iğnemizi iki zincir çekerek çakma sık iğnemizi işaretli yere kadar yaptım. Ve gizli kesmemizi yapacağız. Ve ondan onu kenarından alıp ikisini bir ikili trabzan yapacağız. Aralarda 3 tane ikili trabzan yapacağız. 3 tane ikili trabzan işaretli yere kadar keseceğiz. Ondan sonra tekrar çakma sık iğne ile sıramızı tamamlayacağız. Arkadaşlar çakma sık iğnemizi yaptık, bitirdik. Şimdi etrafını komple sık iğne dönüyoruz. Sık iğne dönüyoruz. İkinci sırada ise yine çakma sık iğne buraya kadar işaretlediğimiz yere kadar. Buralar ikili trabzan, hiç eksiltme arttırma yapmıyoruz. Bu işaretlediğimiz yerin arası ikili trabzan, diğerleri çakma sık iğne. Sonra bir sıra daha sık iğne yapıp gelelim arkadaşlar. İki sıra, yani bir sıra bu, bir sıra öbürü, bir sıra o, 3 sıra yapıp gelelim arkadaşlar. Daha sonraki öndeki detayı gösterelim. 3 sıramızı yaptık. Burada hiç eksiltme yapmadık. Direkt işaretli yerimizi ikili trabzanlı arka yerlerimizi çakma sık iğne ile döndük. Her sıradan sonra bir sıra sık iğne döndük. Tam bu ortada işaretlediğim yerde 33 tane ikili trabzanım var. Şimdi bu üst örneğine geçeceğiz. Ben renk geçişi yapacağım. Dediğim gibi siz isterseniz yapmaya bilirsiniz.
Ben hem iplerim harcansın istedim. Böyle yarım kalan böyle küçük küçük ipleriniz varsa bir sıra ondan bir sıra ondan yapıp değerlendirebilirsiniz. Renk uyumlarına bakarak tabi. Sık iğne ile devam ediyoruz arkadaşlar. Tak şu işaretli ikili trabzanların olduğu yere kadar sık iğne yapacağız. Evet arkadaşlar. İkili trabzanların olduğu yere kadar geldim. <clears throat> Şimdi tığ üstü alarak buraya örnek kuracağız. Trabzanın belinden doladım ve ikili çıktım. Tığ üstü aldım. Bu sefer arkadan trabzanın belinden doladım. Tığ üstü alarak çıktım. Tığ üstü aldım. Önden ve arkadan. Yani lastik işlemini, tığ işi lastik işlemi olmuş oluyor. Bir önden trabzanın belinden alarak bir arkadan bu ikili trabzanlarımızı komple lastik yapıyoruz. İşaretlediğimiz yani ikili trabzanlar bitene kadar bu 33 tane ikili trabzanımızı yapıp sık iğneye geçip bitiriyoruz arkadaşlar burayı. Arkadaşlar açık mavi ipimizi yaptık, lastiğimizi döndük. Şimdi diğer iplikle ben devam ediyorum. İki zincir çektim, tığ üstü aldım, çakma sık iğne yapacağım. İşaretli olduğum lastiğe kadar çakma sık iğne ile devam edeceğim. Öndeki örneğimize kadar geldik. Lastik yerine tığ üstü alarak ikili trabzan yapıyoruz. Arkadakileri almıyoruz. Sadece önden yaptığımız, yani bir tane atlamış oluyoruz. Sadece öndekileri ikili trabzan yaparak burada da bir kesme işlemi yapmış oluyoruz. Yani birer tane atlayarak yapmış oluyoruz. Arkadakileri örmüyoruz. Sadece önden yaptığımız lastikleri tepesine ikili trabzan yapıyoruz. İki trabzanları, lastikleri ördük. Arkadakileri almadık. Diğer rengime geçtim ben. Sık iğne ile örnek yerine kadar geldim arkadaşlar.
Evet. Burada da lastik işlemini yapacağız. Trabzanın belinden alıp önden tekrar tığ üstü alıp trabzanın belinden ve arkadan, bir önden bir arkadan trabzanların belinden dolayarak lastik işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Sık iğne ile devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu rengimizi bitirdik. Şimdi başlangıç noktasındayım. 2 zincir çekip çakma sık iğne yapacağız. İşaretli örneğin ön örneğimize kadar çakma sık iğne gelelim arkadaşlar. Örneğimize kadar geldik. Burada da çakma sık iğne yapacağız. Ama arkadakilere değil, gene sadece öndekilere, yani bir tane ilmek atlamış oluyoruz. Bir tane ikili trabzan, arkadakileri atlıyoruz. Sadece öndekilere kesme işlemi yapmış oluyoruz.
Evet. Bunu bitirip daha sonra üzerine bir sıra sık iğne dönüp bitireceğiz arkadaşlar. Bunu yapalım. Etrafında bir sıra sık iğne yapıp gelelim. Göstereyim. Patiğimiz bitti. Çok da şirin oldu. Erkek çocukları için gayet güzel, şık bir patiğimiz oldu. Şimdi onun önüne şöyle bir kemer yapacağız. Düğmelerle de dikeceğiz. <clears throat> 14 tane zincir çektim. 2 zincir atlayarak sık iğne yapıyorum. Birebir hepsine birer tane zincire, her zincirin bir tanesine birer tane sık iğne yaparak evet, geldik son sık iğnemize. Son zincirimizin sık iğnesini 4 tane batacağız arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4. Ondan sonra geri dönüyoruz. Tekrar sık iğne yapmaya devam ediyoruz. Bu ipimizi de bu şekilde yürütürsek kaybolmuş olur. Evet. Geldik dip tarafa. Ayırdığımız iki zincirin tam ortasına 4 tane sık iğne yapıyoruz.
4 ve birleştiriyoruz. Bir tarafta, her iki tarafta da dörder tane sık iğne yapmış oluruz. Bir zincir çekip sık iğneye devam ediyoruz. Ta ki şu 4 tane yaptığımız yere kadar. Evet arkadaşlar. 4 tane yaptığımız yere geldik. Şimdi onları çift batacağız. Yani dörtlü sık iğnemiz olacak 8 tane. Her birine çift batacağız. 4 tane sık iğnemizin her birine çift batacağız. 4 tane arttırma yapmış olduk. Burada da en son yaptığımız 4 sık iğneye de çift batacağız. 3 ve 4. Bir zincir çekiyoruz ve sık iğne yapmaya devam ediyoruz. Ta ki şuraya geldik. Bir çift yapacağız burada. Bir tek. Bir çift. Bir tek. Yine 4 tane arttırmış olacağız yani. Bir çift. Bir tek. Aynı şekilde burada da bir çift, bir tek, bir çift, bir tek yapacağız arkadaşlar. 3 sıra yaptık. Bitti. Şimdi şöyle de düğmelerim var. Siz istediğiniz şekilde seçebilirsiniz. Bunu bu şekilde iki yanla dikeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde.
Çok güzel oldu. Erkek çocukları için gayet şık, kullanışlı bir şey oldu. Abone olmayı unutmayın hanımlar, arkadaşlar. Evet. Bunu da buraya dikerek bitirmiş olacağız. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.